Abdullah'ın kurban edilmek istenmesi. Abdülmuttalib'in Zemzem kuyusunu kazdıktan sonra şanı ve şöhreti daha çok arttı. Aradan yıllar geçti. Cenab-ı Hak gönlünün derinliklerinden koparak yaptığı duayı kabul edip Abdülmuttalib'e Haris'ten başka 10 oğul ve 6 kız çocuğu ihsan etti. Oğullarının ismi Kusem, Ebu Leheb, Hacl, Mukavvim, Dırar, Zübeyr, Ebu Talip, Abdullah, Hamza ve Abbas'tır. Kızları ise Safiye, Atike, Ümmü Hakim Beyda, Berre, Ümeyme ve Erva idi. Abdülmuttalip çocukları arasında en çok Abdullah'ı severdi. Çünkü alnındaki nur onda parlamaya başlamıştı. Abdülmuttalib'e bir gün rüyasında, "Ey Abdülmuttalip, adağını yerine getir" denildi. Sabahleyin Abdülmuttalip bir koç kurban etti. Gece rüyasında ondan daha büyüğünü kurban et emri verildi. Sabahleyin bir sığır kurban ettiği halde tekrar rüyasında ondan daha büyüğünü kurban et emri üzerine ondan daha büyüğü nedir diye sordu. O zaman oğullarından birini kurban etmeyi adamıştın. Adağını yerine getir denildi. Ertesi gün Abdülmuttalip çocuklarını toplayarak seneler önce yaptığı duayı söyledi. Sonra oğullarına içlerinden birini kurban etmesi lazım geldiğini bildirdi. Evladından hiçbir muhalefet görmedi. Üstelik onlar, "Ey babamız, adağını yerine getir. İstediğini yapmakta serbestsin" diye rıza gösterdiler. Abdülmuttalip kur'a çekerek kurban olacak oğlunu tespit etti. Kur'a en çok sevdiği oğlu, alnında Allahü Teala'nın habibi Muhammed aleyhisselam'ın nurunu taşıyan Abdullah'a çıkmıştı. Abdülmuttalip bir an sendeledi. Göz pınarları yaşla doldu. Allahü Teala'ya verdiği sözü yerine getirmeliydi. Bir eline bıçağı, bir eline ciğerparesi Abdullah'ı alarak Rabbine verdiği sözü yerine getirmek için Kâbe'ye vardı. Gözü yaşlı baba Abdullah'ı kurban etmek için bütün hazırlıklarını tamamladı. O esnada Kureyş'in ileri gelenleri hayret dolu bakışlarla hadiseyi takip ediyorlardı. İçlerinden Abdullah'ın dayısı Ey Abdülmuttalip, dur. Biz senin bu oğlunu boğazlamana asla razı değiliz. Eğer böyle bir iş yaparsan, bundan sonra Kureyş arasında adet olur. Herkes oğlunu kurban için nezredip keser. Böyle şeye ön ayak olma. Sen Rabbini başka bir şekilde razı eyle, dedi. Sonra bir kâhine sor da sana yol göstersin diye teklifte bulundu. Abdülmuttalip bu söz üzerine Hayber'de bulunan Kutbe veya Secak adındaki kâhine gitti ve durumu anlattı. Kâhin, sizde bir insanın diyeti ne kadardır diye sordu. 10 devedir diye cevap alınca, 10 deve ve oğlunuz arasında kur'a çekiniz. Kur'a oğlunuza çıkarsa, 10 deve daha arttırarak yeniden kur'a çekiniz. Kur'a develere çıkıncaya kadar böyle arttırarak devam ediniz, dedi. Abdülmuttalip hemen Mekke'ye döndü ve kâhinin dediği gibi yaptı. 10 deve arttırarak defalarca kur'a çekti. Hep Abdullah'a çıktı. Ancak deve sayısı 100'e çıkınca kur'a develere isabet etti. İhtiyat olsun diye 2 defa daha çekti. Her iki kur'a da develere çıktı. Abdülmuttalip Allahü ekber, Allahü ekber diyerek tekbirlerle develeri kurban etti. Etlerini kendisi ve oğullarından hiçbiri almadı. Hepsini fakirlere dağıttı. Adem aleyhisselam'dan beri bir de İsmail aleyhisselam'ın kurban edilme hadisesi vardır. Peygamber Efendimizin nesebi İsmail aleyhisselama dayandığı için ben iki kurbanlığın oğluyum buyurmuşlardır.